Ne öldürmesi komiserim? Ben karıncayla bile polemiğe girip kalbini kırmam. Nasıl adam öldüreyim?
İyi ama Hanife görmüş seni. Elinde bıçak varmış. Kadırgalı'yı önce öldürmüş, sonra da dövmüşsün.
Hasalam yani ben. Önce öldürüyorum, sonra dövüyorum. Önce dövüp sonra öldürmeyi nasıl akıl edemedim hay Allah.
Yani bana da salakça geldi ama Hanife'nin iddiası bu, değil mi Hanife?
Öyle komiserim. Elinde bıçak vardı. Öldürdü. Sonra da yerde patakladı.
Komiserim, yemin ederim ben öldürmedim Kadırgalı'yı. Köşeyi döndüğümde bıçağı sırtına takmışlardı. Bıçağı çekip çıkardım.
Ee?
Sık dişini dedim. Hastaneye yetiştireceğim seni dedim. Bayılmasın diye iki tokat attım ama nafile. İnsanlık görevimi yerine getiremedim. Ellerimde öldü.
Madem olay dediğin gibi oldu, niye gelip bize haber vermedin?
Herif ölünce korkudan şoka girmişim komiserim. Bıçakta parmak izlerim vardı. Ya cinayet üstüme kalırsa diye korkup kaçtım.
Olay böyle oldu diyorsun yani.
Ekmek musaf çarpsın ki aynen böyle oldu komiserim.
Hanife sen çıkabilirsin.
İyi günler komiserim. Allah kurtarsın kardeş.
Yunus'cum kusura bakma ama soruşturmanın selameti açısından seni bir müddet nezarethanede alıkoyacağız.
Siz bilirsiniz komiserim. Kanunlar karşısında boynumuz kıldan incedir. Zaten bu kanunlar hep bizim gibi garibanlara işler.
Hadi canım.
Geç Yunus baba.
Hop memur abi. Sokmayın şu sünepe kılıklı aramıza ya. Delikanlı alimin havasını bozacak şimdi.
Efendi efendi oturun yerinizde.
Geç ulan otur şurada. Uyuz.
Peki abi.
Sen niye buradasın Tosba?
Önemli bir şey değil. Kadırgalı Hakkı'yı vurmak suçundan.
Ne? Eyvah. Polis abi! Polis abi! Çıkar, çıkar bizi abi! Abi buradan çıkar bizi abi! Yardım et abi, çıkar bizi abi! Abi buradan çıkar bizi ne olur! Çıkar abi!
Kız abimi tutuklamazlar değil mi?
Babam suçsuz değil mi be ala? Niye tutsunlar içeride?
Hı?
Bırakırlar babamı değil mi abla?
Hmm, canım benim. Bırakırlar tabii. Suçu yok ki babamın.
İnşallah be Fatoş.
Komiserim, arkadaş teslim olmaya gelmiş. Kadırgalı Hakkı cinayetini üstleniyor.
Sen mi vurdun Kadırgalı Hakkı'yı?
Hı hı.
Niye vurdun?
Gurur meselesiydi komiserim. Pişman değilim.
Nezarete alalım arkadaşı Salih. Sonra da bir tutanak hazırlarız.
Baş üstüne komiserim.
Ha Salih.
Efendim komiserim.
Yunus'u da serbest bırak.
Baş üstüne komiserim.
Abi cezamız ne zaman bitecek?
Susun lan! Sigortalarımı attırmayın benim.
Abi biraz sesli nefes alıyorum da. Rahatsız olmuyorsun değil mi abi? Astımım vardı.
Geç içeri.
Geçmiş olsun birader, sen neden girdin?
Kadırgalı Hakkı'yı öldürmekten.
Aa, ne kadar çok ortak yanımız var. Ben de aynısından girdim. Bu Kadırgalı Hakkı kaç kere öldü be? Herif dokuz canlı mıymış neymiş?
Sen serbestsin Yunus Baba. Suçsuz olduğun anlaşıldı. Geçmiş olsun.
Aa, Allah! Hoşçakalın canlarım. Ben suçsuzum dedin değil mi Salih? Tamam, genel olarak tarz sahibi bir adamım ama cinayet konusunda önce öldürüp sonra pataklamak benim tarzım değil bilirsin. <laughs> Bay bay.
Eyvah! Katil Yunus gelir lan.
Aman diyeyim.
Merhaba abi.
Abimiz, mahallemizin medar iftarı, göz bebeğimiz.
Bana mı dediniz? Allah, birine mi benzettiniz lan?
Kabadayılıkta doktora yapmış delikanlı abimiz. Sana kimse benzeyebilir mi abi hiç? Yunus abi. Abicim buyur.
Bu paralar ne?
Abi hani borç para istemiştin ya benden. O zaman üstümde yoktu. Kusura bakmamışsındır inşallah.
Ulan iyi de dört sene evvel istemiştim ben o parayı senden.
Ya dört senedir canımı dişime takıp çalıştım abi. İstediğim parayı denkleştirdim.
Şaka yapıyorsun değil mi lan? Al şu parayı hadi.
Estağfurullah abi. Şaka yapmak haddimize mi? Senindir o para abi.
Abim, bir emrin olursa köpeğiniz.
Köpeğiniz abi. Oh.
Merhaba abi.
Duydun mu? Bu lavuğun suçunu çarşı esnafından Hüsnü üstlenmiş.
Manyak herif. Hüsnü'yü nasıl korkuttuysa artık.
Yandık oğlum yandık. Yarın öbür gün elini kolunu sallayarak önüne geleni öldürür, suçu da başkasına yıkar.
Desene Kadırgalı Hakkı gitti. Yerine Cennet Mahalleli Yunus geldi. Aracımızı buna vereceğiz artık.
Şimdi anlaşıldı Vehbi'nin kerrakesi.
Lan Ferhat. Yani hakikaten Yunus Baba Kadırgalı Hakkı'yı öldürmüş olabilir mi lan?
Güldürme beni Şahanem. Babamı tanımıyor musun Allah aşkına ya? Ya Menekşe halamın köpeğinden korkup kahvaltısını çekete tepesine yaptı ya.
<laughs> Ciddi mi lan?
Valla. Bilmez misin? Babam çok korkar köpekten.
Lan hakikaten be Ferhat. Yunus Baba değil adamı öldürmek, vakit bile öldüremez lan.
Yok yok, kesin bir yanlışlık var. Bak görürsün anında sararlar babama ha. Hı hı.
Ben taşırım Yunus baba. Sen hiç zahmet etme.
Manyak mısın oğlum? Bir şey taşımıyorum ki, neyi taşıyacağım?
Manav kardeşimiz salak değilse seni eli boş göndermez herhalde. Sana vereceği şeyi taşırım demek istedim.
Buyur Yunus Baba, hediyemiz.
Bu kadarcık.
Portakal sever misin baba?
Meyve ömür uzatır derlerdi ya, doğruymuş. Bak senin ömrünü uzattı hemen. En az on yıl öldürmeyeceğim seni.
Sağ ol Yunus Baba.
Baba ben bunları direkt size götüreyim o zaman. Saygılar.
Duydunuz mu? Duydunuz mu? Haberi duydunuz mu?
Ne haberi be?
Ya Yunus Baba'nın cinayetini çarşı esnafından Hüsnü üstlenmiş.
Aa.
Yunus Baba'yı salmışlar.
Ne? Şimdi mahvolduk. Şayse.
Cinayeti başkasına yıktı. Demek ki daha dışarıda göreceği hesaplar var.
Eyvah, öldük oğlum biz. Bana müsaade abiler. Kaç lan doğru.
Merhaba millet.
Sağ ol.
Sağ ol.
Nasılsın millet?
Sağ ol.
Siz de sağ olun. Tabii ben sağ kalmanıza müsaade edersem. Bu bıyıklar ne olan götün geldi. Şu andan itibaren bu bıyıklar yok.
Emredersin Yunus.
Yunus yok. Yunus yok baba diyeceksin.
Ben zaten baba diyecektim Yunus baba.
Aferin. Ha, bir daha tefecilik yaptığını görürsen tefe koyarım seni, haberin olsun.
Baş üstüne.
Şimdiye kadar herkesin borçlarını da sileceksin.
Allah.
Ama Yunus baba.
Sakalı mı uzamış senin götün geldi? Ha? Sanki şu boğazdan yukarısını kesersek tıraş problemini kökten halletmiş oluruz ha.
Tamam Yunus baba, bütün borçları affetti.
Ha şöyle yola gel.
Ayaklar tozlanmış. Sileyim Yunus baba. Ayna gibi parlasın. Tuh.
Yalakalık istemez lan.
Allah.
Benden izin almadan bu mahallede nefes bile almayacaksınız ulan, anlaşıldı mı?
Anlaşıldı, Yunus baba.
Yunus baba.
Ha, ben şimdi eve gidip biraz uzanacağım. Sokaktan geçerken parmaklarınızın ucunda geçin. Ses çıkarıp uyandırırsanız keserim.
Tamam, tamam Yunus, Yunus baba.
Hadi lan.
Bittik biz, bittik.